Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşem Ece Arı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arıgillerle birlikte saklambaç oynuyoruz.
Yaşasın! Yaşasın!
Oo.
Kaçın on saniye, on saniye kaçın.
on saniye, on saniye, on saniye, on saniye. Hemen ben şuraya. Of. Güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada ebemiz Rüya.
Hı.
Anne sen kaç bence.
<laughs> Benim geldiğim yere var ya, hayatta kimse gelemez.
Geliyor vallahi, kaçmayı unuttum ya.
Bu arada kimler var?
Rüyanın üstüne araba yazıyor bu arada.
Evet ya, Türkçe'ye çevirince öyle yazdı. Aha.
He, şu anda arkadaşlar Rüya'yı izliyorum.
Bre.
Bu arada yanımızda kimler var biliyor musunuz? Ebru var, abim var, Rabia var, Rüya var, annemle babam var.
Ana masal.
Yippee. Uhu.
Masal gelememiş mi ya? Neyse bir sonraki tur yetişir.
Arkadaşlar masal oyunda değil. Bu tur gelmemiş. Hemen şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar, Rüya hiç kimseyi bulamadı daha şimdiye kadar.
Rüya pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Aa, yukarıda arayüzü göster diye bir şey var.
Aa, birisini gördüm.
Görüyor musunuz?
Abimi görebiliyoruz.
Nerede ya? Hah.
Arayüzüne mi gösterme?
Sol, sol arayüzü gizle diye bir şey var. Ona basınca daha çok güzel gözüküyor ekran. Ha.
Evet evet.
Bakayım.
Aa, bütün yuvayı gizliyor.
Aha. Aa evet. Şöyle şu tarafa geçip burayı gizleyeyim.
Selamun aleyküm.
Aa, ben kovalanıyorum. Ben kovalanıyorum. Ben kovalanıyorum.
Rüya tarafından abim kovalanıyor. Bakalım kim kazanacak?
Tuğba, seni buraya getireyim mi? Buraya çok kolay kolay gelemez kimse. Getireyim mi seni buraya?
Hadi getir beni. Götür beni gittiğin yere. <laughs>
Bak, bak.
Şu anda Rüya ve abim tarafında çok
Tuğbacığım bak.
Koş, koş, koş.
şey bir şey var.
Tam aşağıda bak, görüyor musun? Bak zıplıyorum bir yerde.
Abim mi
Atladım aşağı.
Hoppa.
Rüya mı? Abim mi Rüya mı?
Kız soluna, sağında, sağında, sağına. Kız, kızım. Bak, solunda, solunda, solunda bana doğru gel.
Ne?
Bak, bak.
Ya yanlış söylüyorsun solumuzda ama.
Ya sağın, sağ, sağ. Allah, Rabia geliyor.
Ona. Ona be.
Oo!
Allah!
Arkadaşlar Rüya çok güzel bir şekilde abimi aldı. Rüya çabuk çabuk maviden girdi, çabuk.
Havada nasıl öldüm ben ya?
Ana nerede bunlar ya? Heh.
Başka taraftan çıkmayı dene.
Allah'tan beni görmedi ha.
Bak çekmecenin kulundan çık, kulpundan çıkmayı dene.
Baba baba Yusuf'un uçuşa bak. <laughs> Kostok gibi uçuyor.
<laughs>
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Ece sen neredesin?
Ben saklanıyorum Aleyna.
O.
Hı.
Sen neden tahtaya çıkıyorsun baba?
Ana.
Ben mi?
Evet.
Lan niye söylüyorsun yerimi?
Anne öldün.
<laughs>
Anne, aha annem değilmiş o, Rabia.
Allah.
Gittin Rabia.
Evet ben kurtuldum. Rabia gitti.
Anne sen pencerenin üstünde ne yapıyorsun?
Gitti.
Rüya babamı niye bıraktın ki?
Pencere mi burası? Hı.
Çok yakınındaydın.
Aha geliyor geliyor. Aha Yusuf'a doğru gidiyor.
Allah. Allah.
Ah geldici Yusuf geldici. <laughs>
Ay gitti babam, babam gitti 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 gitti.
Atla Rüya, bir de atla. Ha. Çabuk bir de atla. Ha. Öyle zıpla, devam et. Zıpla. Ha.
Aa!
Zıpla.
Babam gitti ya.
Aa! <laughs> Aha
Allah be.
Ve gitti.
yakalandı.
Çabuk annem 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 annem.
Ya ben seni bulsun, seni bulsun.
Arkadaşlar ben ben çok güzel saklanıyorum. Beni bulamaz.
Hain Kostok.
Çok da kolay bir yerdeyim.
Ece sen ne yapıyorsun bilgisayarın içinde?
Bilgisayarın içinde değilim.
Nasıl değilsin?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Ebru nerede biliyor musunuz?
Başka bir şeyin içindeyim.
Ebru bir şeyin arkasına saklanmış arkadaşlar. Nerede burası? Neresi burası? Çabuk onun hemen yerini söylüyorum.
Aha.
Ebru.
Aa.
Ha, ne acaba?
Ama bir şey söyleyeceğim. Saklanmak yok.
Ebru nerede?
Arkadaşlar kom- bak nerede biliyor musun Tuğba'cığım? Tahta var ya tahta. Tahtanın arkasındaki beyaz şey var ya, onun arkasında.
Evet. Evet. Vay süper. Süper yer bulmuş kendine.
Oo, bak ben de gördüm şu anda müthiş yer.
Süper yer bulmuş kendisine.
Arkadaşlar
Rüya babacı yarım.
Çık dışarıya oynayalım.
bir şey söyleyeceğim. Bak Rüya. Bak mavilerin içerisine gir. Mavilerin içerisinden zıpla oralara. Bak bak nerede?
Aha anne geliyor anne.
Rüya Rüya beni dinle. Rüya damacana var ya, damacana.
<laughs>
<laughs>
Damacananın içerisinde mavi bir ışınlanma yeri var. Oraya gir, oradan ışınlan. <clears throat>
Şimdi arkadaşlar sadece doksan saniyesi kaldı bu arada.
Anne niye atladın?
Aha.
Aa Rüya Rüya koş, Rüya koş. Yakala bunu.
Yakala.
Rüya bak damacana var.
Buraya gelemez ki.
Damacana. Rüyacığım damacanaya girer misin? Bak orada zıpla oraya. Damacanın içerisine
Evet.
<laughs> Buraya hayatta gelemez.
gir. Bak Rüya şimdi sola git. Heh. Sol sol sol. Hayır hayır öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Git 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 git. Bak git şimdi. Bak ben seni Tuğba'nın kucağına götüreceğim şimdi. Git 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 git.
Kaç anne, zıpla zıpla zıpla.
Hayır şey bak bu, aşağıdaki bombaya bak, aşağıdaki bombaya gir.
Hiç merak etme. Hiç merak etme oğlum.
Bombaya gir çabuk çabuk çabuk.
Bombaya gir, aşağı atla.
Kız aşağıda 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 aşağı.
Aşağı atla. Aşağı dur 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 dur.
Allah'ım be. Kızım sana anlatıyoruz nereye gideceğini.
<laughs> Şeyle anlatıyoruz.
Heh.
Yazarak anlatıyoruz.
Bak orada bak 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 bombanın içine gireceksin.
Tamam dümdüz.
Bak bak ha orada.
Evet.
Allah be, biz bunu anlatana kadar Tuğba şimdi toz olmuştur oradan.
<laughs>
Nereye git? Bir dakika nereye bir dakika dur dur nereye gitmiş dur.
Kesin. Bir dakika bir dakika.
kırk yedi saniye kaldı. kırk yedi saniye dayanmam lazım.
Rüyacığım bak şey aşağı zıpla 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 zıpla.
Aşağıdaki bomba.
Bak bak tahtanın üstünde bak çok basit bir yerde koş.
Ece sen neden bilgisayarın içindesin?
Rüya, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Aha biri seni kovalıyor Tuğba.
Kovalayabilir Yusuf. Oha!
Oo.
Şeyin taktiğini buldum.
Kimin?
Ee,
Aha! Erbu'nun. Aha!
Eğer bu.
ama
Selam.
Anne.
ama arkadaşlar kamp yapmak yok.
<laughs>
Kamp kamp yapanlar arkadaşlar ceza alacaklar.
Aa Rüya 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 yukarı yukarı yukarı. Her ikisi de tahtada, yukarı git.
Evet, devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Annem az
Ha?
Ama on iki
önce Ebru'ya Erbu mu dedi?
on saniyesi kal.
Evet Erbu.
Aa, var ya eğer buradan zıplarsan tam onların gittiği yere gideceksin.
Hadi hadi.
dört, üç, iki.
İki, bir.
Gel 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 gel.
Allah be.
<laughs> Ay çok güzeldi.
Ben de arkadaşlar çok güzel izledim. Bilgisayarın içindeydim.
Doğru söyledim işte ya. Niye inanmıyorsunuz?
Aha, Ece bilgisayarın
Ece sen
Şimdi.
içindeymiş.
He.
kamp mı yaptın yoksa izledin mi?
İzledim.
Kamping yaptı ama izledi.
Evet, şimdi bunu seçiyorum.
Hmm.
Aslında en mantıklısı öyle.
Buradan da bunu seçiyorum.
Ne seçti acaba Yusuf? He?
Bunu da bunu seçiyorum. Tamam arkadaşlar, bu arada sizler ne seçtiğimi göremiyorsunuz. Güzelce izleyeceksiniz ve göreceksiniz.
Eğer var ya ben çıkarsam nane yediniz.
Aa, hırsız polis seçmiş.
Hiçbirinizin, hiçbirinizi yaşatmam. Hepinizi tıkacağım bu hapishanenin içerisine.
Hırsız polis seçmiş. Bakalım.
Kesin ben çıkacağım.
Hadi bakalım.
Bence koca kafa çıkacak. Bir de ben çıkacağım.
Şeyiniz ise satış mağazası.
Mağaza satışı.
Aa, güzel.
Mağaza satışı. Mağazası satış. Şey mağazası satış.
Ama az önceki yer de çok güzeldi.
<laughs>
O sınıf da çok iyiydi.
Efe senin bu profilin neden bu kadar büyük?
Arayıcı seçiliyor.
Koca kafa.
Küçülteyim mi onu?
Oo, Yusuf.
Kostok!
<laughs>
Kostok.
Kostok.
Gayrimenkul.
Arkadaşlar yedik ayvayı.
<laughs>
Evet sayın seyirciler. Bak size bir şey söyleyeceğim.
Şimdi
Evet.
Taktiko yapmamız lazım.
Saklanabildiğiniz kadar saklanın. Yukarılara çıkabildiğiniz kadar çıkın. Çünkü ben yakaladım mı bir daha asla gün yüzü görmeyeceksiniz.
arkadaşlar benim yerim müthiş.
Anne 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 anne. Anne anne bak bak baş, başlangıca gel anne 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 anne.
Yok ya. Dur zaten
Anne nereye
<laughs>
zaten buraya kaçtım.
saklandınız? Aha annemi gördüm. Bir dakika o kim? Ebru galiba.
Buradan başka gidiş yok mu ya?
Ebru'yu da gördüm.
Başka gidiş yok. Burası olmaz. Tıkandı burası. Tıkanmayan bir yere gitmem lazım.
Aa Rüya da buraya geldi.
Ben çok iyi yerdeyim.
Aha.
Acayip iyi yerdeyim.
Şu anda şurada Ebru'yu görüyorum arkadaşlar. Sonra Rabia'yı falan göremedim ben şu ana kadar. Rabia zıpla bakayım görecek miyim? Aha annemi de aha Rabia'yı gördüm tamam. Annem de şuranın içinde. Okey.
Ya şu peynirin deliğinin içine gireydim çok iyi olacaktı.
dört saniye sonra <clears throat> Komiser Yusuf sokaklarda.
Anam Kostok geliyor.
Komiser Kostok geliyor sayın seyirciler.
Anne sen çok kokun.
Evet.
Komiser Kostok iş başında.
Komiser Kostok. Komiser Yakup. Bir dakika. Şimdi ama abi hep saklanmışsınız.
<laughs> Ece seni görüyorum.
Ne bekliyordun?
<laughs>
Ne bekliyordun bizim yanımızda durmanı filan mı? <laughs>
Allah.
Ece oraya nasıl gittin kızım?
Arkadaşlar meslek sırrı.
Allah.
Hmm.
Nereye gitmiş ki? Lan kalk artık, kalk, yatıyor yerde ya.
<laughs>
Komiser Yakup. Komiser Yakup.
Anne senin yanında geliyor Yakup.
Şşş, çaktırma kızım.
<clears throat> Ben kayboldum ama burası da en gıcık harita Ece ya.
Çaktırma.
Burayı niye seçtin ki?
<laughs> Şşt, yakalanan var mı?
Anne!
Ne? Ne?
Arkadaşlar annem toz oldu.
Yakalanan var mı? Yakalanan hemen kurtarayım.
Yok şu anda.
Abi burayı niye seçtin ya?
Allah ben nasıl düştüm buraya?
Baba sana zorluk olsun diye.
Yusuf.
Anne geliyor.
Allah geliyor.
Anne görmüş olmalı seni. Anne seni görmüş.
Komiser Yakup.
Pabucuyorum.
Komiser Yakup. Gel lan buraya.
Anne
İşte bile.
<laughs>
çabuk.
Ceylan seke seke kaçacak. Haydi Ceylan, haydi Ceylan başarabilirsin.
Haydi Ceylan.
<laughs>
What?
Çita, evet sen seni çita kovalıyor. <laughs> Ceylan kaçıyor.
Allah! Şurada kimse yok mu kurtaracak?
Allah.
<laughs> Bari kendim kendime gireyim şuraya. <laughs>
<laughs>
Ben yakaladım. Kimse kimseyi oraya kendisi sokmadı. Ee, bakalım şimdi. Allah nereye at? Ona lan <laughs> Ece'nin o.
Oo, az daha yanıma geliyordu baba.
<laughs> Aha.
Aynen.
Aha.
Beni kimse bulamaz ha.
Efe.
Aha.
Efe gel.
Yakala.
Efe gel. Efe gel. Allah kurtaramadı beni.
Geliyorum.
Rüya yakalandı. Çabuk kimse yok mu? Kimse yok mu derneği? Çabuk kurtarın beni.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Arkadaşlar maalesef yok.
Çok iyi.
Çabuk olun. Efe.
Komiser Yakup, Komiser Yakup.
Arkadaşlar Komiser Yakup peşimde.
Bir dakika. Bir dakika.
Lan çabuk.
Bir dakika şeyi bekliyorum.
Komiser Yakup geliyor. Komiser Yakup.
Tamam şimdi.
Kaçın.
<laughs>
Kaçın.
Hayır. Ya.
Komiser Yakup. Komiser Yakup.
Ya bu ceylan çok yavaş bir ceylan ya. <laughs> Sekiyorum sekiyorum. <laughs> Sekemiyorum.
Ya.
Oğlum.
Nereye gitti lan o? O kedi nereye gitti o kedi? Lan!
on iki, on iki saniye sonra bizi kurtarabilirsiniz. Masal. Kim var? Bir dakika, ne masalı?
Anne sen de mi girdin içeri?
Ee, Rabia. Evet beni yakaladı kızım. Hain Kostok değil mi bu? Hemen peşime düştü. Rabia, Rüya. Ondan sonra başka kim?
Ben.
Erbu.
Erbu.
Tam tahmin ettiğim gibi. <laughs> Gel, gel lan buraya.
<laughs>
Gel lan buraya.
Aha.
Gel lan buraya.
Rüya içeri girdi diyelim.
Çabuk çabuk. Anam geliyor geliyor.
Gel lan
Kedi Kostok
Ya.
buraya.
geliyor.
Ya nasıl gördün ya?
Komiser Yakup, Komiser
Ya uzak dur bir ya.
Anne buraya
Yakup.
Uzak dur bir ya.
çekme. Anne içeri mi girdin mi?
Ya bir git peşimden ya Rabbim. Ne istiyor bu benden ya?
Beni kurtarın.
Baba neredeyim biliyor musun?
Ebru!
Şey, yeşil tablonun aşağısındaki böyle şeylerin oradayım,
Neredesin?
Evet.
içeceklerin.
Rabia, Ebru çabuk gelin.
Geliyorum.
Kurtarmaya gelin. Aha Ece geliyor.
Anne sus!
Tamam.
Komiser... Allah lan lan.
Şşt.
Ya takıldım.
Çabuk çabuk kızım. Çabuk kızım.
Ece takıldım.
Ah, teşekkürler kızım. Oh, bu sefer başka yere gideceğim. Ah.
Komiser Yakup, Komiser
Aha.
kırk saniye, kırk saniye.
Yakup.
Ana geliyor gene Kostok benim peşimden. Öf.
<laughs> Avını gören çita gibiyim.
Koştuk.
Tık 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 tık.
Ay tam önüme çıktı.
Bir dakika izlemem lazım.
Tık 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 tık.
Bari şu maviye gireyim.
Anne çabuk!
Tık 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 tık.
Çabuk anne, dıkıdık çabuk!
Kostok! <laughs> Bırak peşimi.
Çabuk!
Bu Kostok peşimi bırak.
Tık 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 tık.
Çok iyi bir yer buldum. Kesin burası.
Çabuk anne, anne!
Mükemmel olacak.
Ya son on beş saniye. Kurtarabilirsiniz. Oğlum neredesin? Aha orada bir. Eve gel. Eve gel oğlum.
Ha?
Aha.
Bir beni kurtardı. Oh yaşasın.
Kaça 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 anne kaça.
Gel lan buraya.
Kostok. Ana Kostok geliyor. <laughs>
Aha Kostok.
Allah be.
Kostok
He.
İki, bir ve kazandık.
geliyor.
Yaşasın. Kimse yakalayamadı.
Hain Kostok'la.
Aa arkadaşlar İlknur'u yakalamış.
Sıfır saniye mi?
<laughs>
Hı?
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 Dık dık dık. Sen beni izliyor muydun Ece?
Hadi bakalım.
Evet.
Ben nasıl anneni kovalıyordum ama çitayı şey avını kovalayan çita gibiydim.
Şimdi. Şimdi bunu yapacağım.
<laughs>
Sonra mağaza olarak bunu yapacağım. Ve kişi olarak da bunu yapacağım. Yok bunu yapacağım.
Woo! Frozen. Bak bu çok eğlenceli. Birbirimizi kurtaracağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. İnşallah dur bakalım. Ebe inşallah ka- koca kafa olur. Koca kafa ebe ol.
Hadi hadi.
Koca kafa ebe ol.
Koca kafa ebe ol. Koca kafa ebe ol.
<laughs>
Hadi koca kaf.
Oo arka
Oo.
Ya neden hep bana arkalı bahçe geliyor?
bahçe.
<laughs>
Bahçe arka.
<laughs>
Bana da bahçe arka geldi.
He. <laughs>
Hadi.
Ben, benim arkadaşlar yüzde doksan dokuz.
İki tane var.
Koca kafa.
<laughs>
Yanına da ben seçebiliyor muyum acaba?
Yanına da kim gelir bilmiyorum ben artık.
Komiser Yakup. Ben geleceğim arkadaşlar. yüzde yedi ile ihtimalle.
Belki de.
Ne?
Arkadaşlar iki seeker gelince de seçebiliyorsunuz. Bir kişi çıktıktan sonra ben de gittim koca kafanın yanında. Mavi gözlü.
İnanmıyorum.
Arkadaşlar beni takip edin. Beni takip edin. Ben burayı biliyorum da söylüyorum size.
Oğlum. Gene ikimiz olduk ha. Kanka.
Hadi anne. Çitayı kovalayan av gibi yakalayalım bunları.
Başarabiliriz.
Çitayı kovalayan av.
Efe geçen sefer benim videomda ikimiz olduğumuzda hepsini yakalamıştık oğlum.
He.
Gene yakalayalım.
Ben, beni takip edin.
Evet.
Beni takip edin. Beni takip edin arkadaşlar.
Bittiler.
Evet.
Benim kendi yerim var T Ş K.
Bom. Arkadaşlar.
Efe.
Baba beni
Efendim.
Ece.
takip et. Baba baba beni takip et.
Ece köpek kulübesinin orada, tamam mı?
Evet, evet, evet. Beni takip edin. Beni takip edin.
Tamam tamam.
Beni takip edin.
Hı hı.
Arkadaşlar kesinlikle.
Bak baba beni takip et.
Kesin oraya gidecek geçen seferki gibi.
Hı.
Efe bir de yakaladıklarımızı şey yapalım. Dondurduklarımızı böyle nöbet tutalım yakınlarında, tamam mı?
Tamamdır.
Lan aşağı etmeyin. Aşağı etmeyin.
Hiç merak etme anne.
Ece düştü.
Baba bak. Hayır hayır.
Hı.
Speedrun yapacağız, tamam mı? Speedrun.
Üstüne bak.
Tamamdır. Öyle.
<laughs> Hadi gel bakayım dur. <laughs> Speedrun'mış. Hava gazı.
Görürsün şimdi.
Ay arkadaşlar tek kolum bile sizden daha hızlı speedrun yapar, emin olun.
Tamam.
Görüşürüz bakalım. Az önce Kostok hiç kimseyi yakalayamadı. Haydi bakalım.
Köpek kulübesine gelmeyin.
Arabalar geliyor arabalar.
Gel Efe, şurada şey vardı, mavi bir şey.
Tuğbacığım yukarı bakar mısın?
Ağaca gidelim. Aha, ana birisi vardı orada.
İlk turu yakalıyorlardı.
Aa, buldum buldum buldum.
Yakala. Tamam hadi.
Aha dondu.
Tuğbacığım yukarı baksana, yukarı bak, yukarı bak.
Hala yürüyor bu.
Nereye gitti bu?
<laughs>
What? Donup nasıl yürüyor? He, dondu tamam.
Bakayım neredeler Efe? Yukarı bak diyor baban. Yukarıda birisi var. Oradaki mavi bir yer var.
Hmm.
Nasıl gidiyorduk oraya ya? Ee, aha, aha kaydıraktan kaydı biri.
Ah, ah.
Aa, Efe gel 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 gel. Rüya burada.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Ben düştüm ben düştüm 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 düştüm.
Aha. Efe koş. Efe koş. Üç tane buldum, yakaladım burada ya.
Tamam tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Yavrucuklar burada, gel.
Hadi sen o ikisini hallet, ben de arkadakini halledeceğim.
Ebru gitti. Rüya gitti. Hmm.
Birisi kaldı.
Vallahi ben burada ben burada
Öbür tarafa doğru kaçtı. Heh, yakala onu onu.
Tamam yakalıyorum.
iki yüz seksen beş saniye beklerim. Nasıl olsa gelip buraya gelemezler.
Evet baba bu arada.
What? Heh.
Gelir gelir düşerler.
Şimdi siz görürsünüz.
Tamamdır, şöyle donduralım.
Efe gel, şu kulübenin orada mavi bir şeyler vardı.
Dur. Durun. Durun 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 durun. Çaktırmayın, çaktırmayın.
Hmm.
Dur bakalım, dur bakalım gelebilecek mi buraya? Hadi gel lan.
Bir dakika, şurada şey vardı.
Dur dur.
Burada biri donmuş.
Şu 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 şu.
Hı.
Şuraya gelin, şuraya gelin, şuraya gelin. Şuraya gelin, görmesin, şuraya gelin.
<laughs> Bulamıyor.
Efe.
<laughs>
Nasıl ya?
Evet, burada yok.
Nasıl?
Bak, bak, bak şimdi gidecek bak. Aha aşağı gitti. <laughs>
<laughs> Biz oranın...
Neyse buradaki donmuş kişi.
Aha. Aha. Hı?
What?
<laughs> Allah!
Nasıl çıktınız oraya?
Lan geliyor!
<laughs> Ya.
Lan!
Anne ben niye ben?
Ya!
<laughs> Sonra bunu da.
Bunları da ben yakaladım.
Kurtar beni baba.
Ya! Ya!
<laughs>
Oo, sepet!
İki kişi yakaladım ben.
Arkadaşlar speedrun değil. Speedrun değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Efe.
Hadi yap da bunun iyisini. Hadi yap bunun iyisini yap Ece hadi.
Hain
Yapayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Kostok neredeydi?
Hadi.
Efe, senin atladı, senin oraya
Efendim.
Ece.
girdin ya böyle kutunun içerisine.
Baban da seni seç. Baban da seni seç.
Evet.
Tamam. Şimdi göreceğiz.
Hadi bakalım.
Sen orada bizi nasıl gördün?
Yine Frozen.
Şimdi
Tamam mı?
Nasıl gördüm biliyor musunuz? Etrafa baktım.
speedrun'ı kim yapıyor çok güzel göreceğiz.
Frozen, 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 Frozen.
Ee, harita neydi? Arka bahçe. Aynısını seçeceğim.
Hadi bakalım. <laughs> Vay vay vay.
Hadi göreceğiz bakalım Ece. Göreceğiz bakalım. Kim speedrun yapıyor.
Göreceğiz. Ama iki tane seeker olmazsa oynamam.
He. Onu nereden ayarlayamıyoruz değil mi?
Hayır.
Tamam o zaman hain Kostok'u seçse <laughs> iki tane olursa da kendini seçersin. <laughs>
Allah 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 ya. Burada niye hedef ben miyim ya?
Kostok, Kostok.
Kostok, kostok,
Aha
Seç
kostok,
iki
lan beni.
Aha iki tane oldu.
tane.
kostok.
İki tane. Yatın aşağı.
Siz bittiniz.
Şimdi yatın aşağı.
Bizimkisi kaç saniyede acaba? Geri dönüp bakamıyor muyuz ya?
En
Sen
<laughs>
fazlası yüz üç saniyede arkadaşlar.
altı dakika falan durdunuz.
Ya hadi canım geri döner bakarım. Ne olsa kayıtlar var elimizde.
En fazlası yüz üçtü arkadaşlar. O da Erbu'ydu. En fazlası.
Erbu mu? Erbu mu? Erbu ne lan?
Heh. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi
Hadi bakalım.
Anne oğula karşı baba kız.
Ece. Ece. Şimdi bak öbürlerini, öbürlerini duymuyorsun, tamam mı?
Efendim.
Sen direktmen kulübeye koş.
Hı hı.
Ben de direktmen çalının altına koşuyorum.
Hadi Efe.
Tamam mı? Merak etme.
Tamam.
Bakın öyle bir saklanıyoruz ki
Saklanın, saklanın. Yukarılara falan gidin.
speedrun'ı görsünler bakalım.
Aynen aynen.
Birbirimizi kurtaracağız tamam mı? Onu da unutmayın.
Rav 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 rav.
Tamamdır.
Aynen aynen.
Arkadaşlar onlar arkadan havlıyorlar.
Efe'cim. Aferin Efe.
Dedik ki hepsi bizde var.
Rav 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 rav.
Şimdi göreceksiniz bakalım kim avlıyor.
<laughs> Arkadaşlar havlamamıza gerek yok.
Ben oynamıyorum ya, ben oynamıyorum ya diye havlayacaksınız.
Her zaman havlıyor. Arkadaşlar zaten her zaman sizinle havlayarak konuşmuyor muyuz?
Rav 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 rav.
Sizin diliniz.
Havlıyorsunuz işte.
Sizin diliniz arkadaşlar. Biz sizin dilinizle konuşuyoruz.
Ece, Ece sakin ol. Ece sus, sus. Sen konuşma, sen konuşma, gözlerin konuşsun, tamam mı?
Sus be ara. Gözlerim konuşsun arkadaşlar.
Sen konuşma. Ebeliğin konuşsun Ece. Haydi.
Evet.
Göreceğiz anne. Sen çok şey konuşuyorsun bak.
Ece, beni dinle. Ben, ben ağabeyim, beni dinle.
Hı.
Beni takip et.
Hayır.
<laughs> Ben ağabeyim benim dediğim olacak.
<laughs> Ne demek hayır?
Annemi ben alacağım.
Koş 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 koş.
Aha.
Hani öyle bir saklan ki görsünler
Nerede ya?
Bu niye gece be?
bakalım.
Ha karanlık şanslarına gece.
Ya bizim de şansımıza ya. Tuh.
<laughs> Başladı mı?
Evet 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 evet. Koş koş koş. Kıs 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 kıs.
Bir tanesi tamam.
Aha bir tanesini yakaladı Ece. Kimdi o Ece?
Nerede yakalandı?
Kimdi o Ece?
Rüya. Nerede
Nerede
<laughs>
yakalandığını neden söyleyeyim?
yakalandı ya? Gideyim kurtarayım.
Hayır.
Hayır. Kıs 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 kıs.
Aha bunlar da. Kıs kıs kley.
Bakayım.
<laughs> Hadi bakalım kuş şeyleri mi çağırıyorsun?
Aha. Kıs kıs kıs. Aha bir tane daha gördüm. Gel buraya. İşte geliyor. Özel harekat.
Şöyle duralım.
Heh.
Lan saklan lan.
Aha.
Bakayım.
Kediyi yakalıyorum sayın seyirciler.
Kediyi açmışlar mı?
Anne ne yapıyorsun ortalıkta? Anne ortalıkta ne yapıyorsun anne?
Ya, ya bir sus Efe.
Kaçsana. <laughs>
Bir dakika.
Kıs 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 kıs.
Babaannem buraya geliyor kurtarmaya.
Kaç, kaç kedi. Kaç kedi kaç.
Kedi kaç diyor. Kedi burada donmuş, kediye kaç diyor. Şaka gibi.
Birisini kovalıyor ya. Hayır kedi değil mi o Yusuf seni kovaladığın? Kimi kovalıyorsun?
Kaçtı. He?
Kimi dondurdun sen şimdi?
He. Ben birini dondurdum. Sana ne? Ne yapacaksın? Bir dakika. Nerede bu Ece?
Bakayım.
Üf ya.
Ah.
Baba çalılıklarda olmasınlar.
Kızım ağaçta, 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 ağaçta. Koş ağaca koş.
Ağaca çıkacağım, bekle şimdi şuraya. Bakayım.
Hmm.
Sakın gelmeyin, sakın gelmeyin.
<laughs> Ay Allah. Allah.
Babam yaklaşıyor. Gelme.
Efe öbürlerini kurtar bak sen onlara çok uzaksın şimdi. Öbürlerini kurtar bak Rüya mangalın orada Rüyayı kurtar. Şeyin önünde heh, bak gitti o tarafa gitti. Efe e, şey var.
Hemen gidiyorum.
E, koltuğun önünde baban gitti gitme oraya.
Ama şimdi mangalın orada duruyor bunlar ya.
<laughs>
Evet dur koltuğun önünde. Bir dakika mangalın önüne mi gitti? Kapının önünde baban.
Hmm. Baba mangalı bırakalım.
Hmm.
Oradaki kişi.
Süre çoktan geçti bu arada.
Aha koş koş koş.
<laughs> Speedrun yapamadım. Aha kurtuldu bir. Koş koş kız kaç kaç. Kimsen kaç sen oradan. Ah gene dondu.
Ece, Ece zıpla oraya, çallan orada. Çallan, çallan içinde. Mangal orada, çallan içinde. Koş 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 koş.
Bir dakika burada. Aha gördüm. Gördüm.
Eh. Yakala onu da, onu da yakala.
Aha Rabia burada. Baba baba gel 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 gel.
Sen onu yakalarsın, sen onu yakalarsın, koş. Ben şuraya gideceğim, dur.
Yakaladım.
Nereye gitti bu hain Kostok?
Efe kurtar Efe kurtar onu.
Anne daha dört kişi var.
Ana mangalı dondurdular. Bak izliyorum. Bu kim?
Mangal yanıyor halen.
Baban şeyin mangalı <laughs> mangalı yanında dondurmuşlar.
Neredesiniz ya? Böyle kamplık olmaz
Hmm.
<laughs>
arkadaş ya.
Siz yaparken iyiydi.
Ya biz biz öyle bir şey mi yaptık yani?
<laughs> Yaptınız tabii.
Arkadaşlar biz bu arada nerede olduğumuzu söyledik. Stop the cap.
Ya. <laughs> Oo, bir şey diyeceğim.
Ece şapka takmayı bırak dedin.
<laughs> Aha.
<laughs>
Bir dakika ya. Bakayım şuradan yaklaşıyorlar mı bana? Orası neresi? Ha.
Hmm.
Nerede bu ya?
yüz kırk saniye. Şu donmuşları kurtarmaya gidiyorum ben Efe.
Tamamdır.
Mangalın orada buluşalım. Lan hemen mangala döndü ya.
Hadi mangal mangal mangal. Baba git.
Aha, aha gördüm.
Hayır.
Allah Efe ben mecbur çıkacağım. Zaten speedrun yapamadılar.
Öbür donmuş kişiler nerede?
Ya ağaca
Mangaldalar.
Mangalda.
tırmanmış. Ağaçtan bizi izliyor oradan ya. Böyle olamaz. He, çok mu şey yani? Çok mu önemli yani? Bu, bu ne abi? Sabahtan beri kamp yapıyorsunuz.
<laughs> Ne güzel ama ne güzel bulamadık.
Magnal'dalar, Magnal.
Çok güzel. Magna ben gidiyorum valla.
<chuckles> Ben de gidiyorum.
Ölmeye, ölmeye razıyım artık.
Ben de razıyım.
<laughs> Son doksan saniye yeter. <laughs>
Ee, atla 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 aynen. Kamp yapın hadi.
Atlasana bir. Atla kampçı.
Hı. He, he, gitmiş oraya ağacın arkasına girmiş.
Bu yakalayacağım, ben yakalayacağım.
Bırak onu bana bırak, onu bana bırak, onu bana bırak, onu bana bırak.
Bana bırak, bana bırak.
Şey, ya bir dakika şunları açayım. Ee, ondan sonra yakalayın beni, tamam mı?
Açmıyorsun. Hayır,
Tamam,
Şunları açayım.
hayır,
tamam bırak
Zaten
hayır.
açsın bırak.
yapamadınız. Dur açayım.
Hayır, hayır, hayır.
Yazık yazık. Onlara ben dedim çıkın diye. Hadi dur.
Hayır.
Yaz, onlar gitsinler, onlar gitsinler sonra beni istediğiniz gibi yakalayın.
Tamam bırak açsın bırak.
Dur elleşmeyin. Şunları elleşmeyin.
Bırak. Bırak Ece bırak Ece bırak.
Sabahtan beri donuklar. Heh.
He, he, öbürlerini de aç.
Gidin hadi kızlar gidin. Gidin kızlar gitsin.
Ay yat aşağı. Burada kalacaksın böyle.
Gidin kızlar. <laughs>
Hadi gel baba.
Hı. Hı.
Allah. Oğlum. Efe. <laughs> Bak, ne yapıyoruz burada? Bak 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 bak.
<laughs>
Seni bırakmak yok.
Yanımdan ayrılmıyor.
Hayır.
Dibimden ayrılmıyorlar. <laughs> Ya çekilin de çocuğum beni kurtarsın ya.
Gel lan buraya.
Kurtarmayacak.
Kaç,
Oğlum.
He, he.
kaç, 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 kaç.
Kimse kalmadı mı? Kurtaracak kimse yok mu?
Nerede lan bu? Nereye gitti lan bu?
<laughs> Güzel.
Kaç, kaç.
Çok güzel bir tur oldu.
Baba git, baba git, baba git, baba git.
<laughs> Tezgah lan bu.
Baba git.
Nereye gitti o?
Baba git, baba git, baba git. Lütfen git.
Abi ben vallahi görmüyorum nerede olduğunu.
Baba şu an tam arkamdan geliyorsun. Tam arkamdan, tam arkamdan geliyorsun.
Yalan söylüyor ya.
Baba! Annenlerin yanında.
Beni kurtarsana önce. Hadi.
<laughs>
Ece o kırmızı <laughs> o
Kaç, kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Ya.
bana bırak.
Ya burada şey falan yok mu? Sarı marı bir şey. Yedi, altı, beş. Hadi üç.
Baba yakala!
Bir.
Yakala!
Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Abi yat aşağı.
Ama yine de annemi kurtardım. O bana yeter.
Hain
Arkadaşlar
Vallahi ya.
Kostok ya.
yine de seni aldık. O bize yeter.
Evet.
Ben öbür türlü herkesi aldım. Ne diyor Nece?
Hı. Hı.
Arkadaşlar biz abimi aldık.
Çok güzeldi ya.
Bize yeter.
Hı.
Bence kabul edin, Efe ile ben mükemmel bir tur oynamıştık.
Hayır. Aa.
Görmediniz mi orada fake'i ya? Ne güzel fake attım. <chuckles>
Evet.
Baba sen de kanıyorsun ya.
Hiç sorma ya. Efe dedi babadır babadır. Ben de diyorum bu ne diyor bu bana?
<laughs> Ay arkadaşlar o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun.
Çok güzel fake attın Efe.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.